Fena bir rüzgar geliyor. Olsun. Aslında uzun zamandır böyle bir video çekmeyi düşünüyordum çünkü konuşmak istediğim, paylaşmak istediğim pek çok şey var. Fakat hem işlerin yoğunluğu hem başka nedenler olsun buna bir türlü fırsat yakalayamadık. Fakat sonunda karşınızdayım. Bu video önceki videolara göre oldukça farklı olacak çünkü sohbet edelim istiyorum. Evet, hem YouTube planlarımdan size bahsedeyim, hem kanalda çeşitli değişiklikler olacak, bazı sürprizlerim olacak, bunlardan bahsedeyim. Hem sizler bir yorumlara yazın, böyle güzel bir etkileşim olsun istiyorum. Bu da aslında bir başlangıç olacak. Tabii bunun öncesinde söylemek istediğim önemli bir şey var. Öncelikle herkese geçmiş olsun. Bildiğiniz üzere İzmir depremini atlattık. Hepimiz için zor bir süreçti. Ben de deprem olduğu sırada İzmir'deydim. Bunun için tekrardan herkese geçmiş olsun ki umarım böyle bir şey yaşamayız. Bu konu üzerine aslında söylemek istediğim çok fazla şey var ama çok da söylemeden konuyu burada kapatalım istiyorum. Özetle umarım bu tarz bir olayı tekrardan yaşamayız. Tek temennim şu anda bu. Aslında aklımda bu tarz bir içerik üretmek yoktu. Tamamen doğaçlama bir şekilde gelişti. Yine de bu sohbet videosu çekmeyi çok istiyordum. Bunu erteliyordum. Var dedim ertelemeyeyim, bu videoyu çekeyim. Çok ortam müsait değil açıkçası. Oldukça rüzgarlı bir hava var. Şimdi YouTube kanalı üzerine bir konuşalım çünkü burada konuşmak istediğim belli başlı şeyler var. Birincisi, kanalda hem telefon incelemeleri var, hem fotoğraf düzenleme videoları var, işte hem montaj videoları. Aslında tek bir alan değil, birden fazla alanı besleyen bir içerik üretmeye çalışıyorum. Planım da buydu ve burada da problemsiz bir şekilde aslında yıllarca ilerledik. Fakat artık aklımda şöyle bir şey oluşmaya başladı son zamanlarda. Kanalı eğitim kısmını devam edeyim, yani montaj, fotoğraf düzenleme vesaire bu alanlar devam etsin. Fakat teknoloji kısmını, yani telefon incelemeleri, çeşitli mobil incelemeler ya da bu tarz ürünlerin incelemesi, eğer ki fotoğraf video konseptinin dışındaysa acaba ayrı bir kanal mı açsam diye düşündüm. Hatta Instagram'dan bununla alakalı bir e, soru da sormuştum. Bu soruda Sizce kanalın ismi ne olsun diye sordum. Hatta size de yeri gelmişken sorayım. Bir teknoloji kanalı için isim önerileriniz ne olur? Pek çok kişi şunu sorabilir. Öyle bir kanal açınca Mehmet Üzüm kanalına yeni içerikler gelmeyecek mi diye. Hayır. Önceliğim her zaman bu kanal olacak. Yani Mehmet Üzüm kanalı olacak. Diğeri bir proje gibi aslında ilk adımı atmış olacağım. Ona ilerleyen süreçte ağırlık vermeyi planlıyorum. Doğal olarak böyle bir endişeniz de olmasın. İlerleyen süreçte ayrı bir YouTube kanalı açılacak fakat bu kısa vadede değil, biraz zaman geçtikten sonra olacak ve orada sadece inceleme olarak devam edecek. Bu tarafta da yine çeşitli içerikler, eğitim içerikleri üretmeye devam edeceğiz. Çünkü bu alanda yapmak istediğim, üretmek istediğim çok fazla şey var. Sizlerle paylaşmak istediğim ki notlarımı göstersem şu anda çekilmeyi bekleyen onlarca video var. Doğal olarak bunları bir çekmek istiyorum ki bu da beni besliyor bir açıdan, eğitim videoları çekmek. Doğal olarak bunda hiçbir değişiklik olmayacak. Sadece inceleme kısmını biraz daha ayıracağız. Ama e, bu bir plan. Hemen olacak bir şey değil. Da destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Ayrıca önerileriniz, yorumlarınız varsa bunları da yazmayı unutmayın. Hem de kimler izliyor, kimler burada bir görmüş olurum. Tüm soruları da cevaplayacağımın sözünü şimdiden vereyim. Tabii sonradan izlenirse gözden kaçırabilirim ama en azından bu, bu süreçte bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Katılımınızı bekliyorum. Şimdi başlangıç için bu kadar muhabbet yeter. Gelin size birazcık etrafı göstereyim. Priene'i dolaşalım. Burası e, Söke'nin bir on beş kilometre ötesinde Didim yolu üzerinde bir yer. Mutlaka ama mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Çok huzurlu, çok güzel bir manzarası var. İnsanı dinlendiriyor. Bir de e, çok da kalabalık olmuyor genelde. En azından benim geldiğim saatlerde o şekildeydi. Dolaşalım. Burada ben daha önceden de bir içerik üretmiştim. Sanırım geniş açı lensler üzerineydi. Ondan sonra konuşmaya başlayalım. O da ayrıca keyifliydi ama o zaman yazın gelmiştim. Çok sıcaktı. Bayağı bir boğmuştu burası. Şimdi şöyle bakıyorum. Hava tam dolaşma havası. Bayağı bir güzel. İnsan böyle yerlere gelince ister istemez bir buralarda kimler yaşamış, nasıl anıları var diye bir düşünmeden edemiyor. Ya da şu gördüğünüz duvarı daha önce kim dokundu, işte nasıl bir anısı var, kimler kimler buradan geçti bir hayal ediyor. Biraz farklı dünyalara geçiyor. Güzel, gezmek lazım.
Bu arada şunu fark ettim. Daha önce buraya geldiğim zaman şuraların üstü kapalıydı. Küçük bir üstü kapalı alandan geçmiştim. Sanırım belli başlı bölgeler yıkılmış. Evet, özellikle şu tarafta. Şimdi fotoğraf makinesi önerir misin? Aslında önermeyi isterim ama çok fazla değişken var. Bu bana en sık gelen sorulardan birisi. Hangi fotoğraf makinesini almalıyım? Şimdi bu konu üzerine çok kapsamlı, gerçekten kapsamlı bir video hazırlamaya başladım. Önümüzdeki süreçte gelecek. Şimdi burada doğrudan marka ve model söylemiyorum. Çünkü kimseyi mağdur etmek istemem. Sonuçta ucuz değiller. Bir bütçe ayırıyoruz. İhtiyacınız olmayan bir şey aldığınız zaman mağdur olursunuz. Bunu istemem. Dolayısıyla hem bütçeye göre hem de koşullara göre bir makine seçmek ihtiyaca göre daha doğru olacaktır. Ama dediğim gibi e, aslında makine önermeme nedenim de bu. Kimseyi mağdur etmemek. Çünkü koşullar sürekli değişebiliyor. Sorulardan bir diğeri ise e, merhaba, hangi bölümden mezun oldunuz? Üniversitede ne okudunuz acaba? Öncelikle merhaba. Liseyi Aydın Yüksel Yalova Güzel Sanatlar Lisesi'nde okumuştum. Üniversiteyi de Eskişehir Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde, daha doğrusu fakültesinde okudum. Bu şekilde. Bu arada şimdi pek çok kişi şunu soruyor. Bu işin okulu var mı gibisinden. Aslında bu işin elbette ki doğrudan okulu yok. Aslında ne işi kastettiğinizi tam olarak bilmiyorum ama YouTube olsun, videografi olsun, fotoğrafçılık olsun. Bence bu benim fikrim. yüzde yüz bir şekilde bunun okulunu okumanıza gerek yok. Elbette ki okulun bir katkısı olacaktır. Gözünüzü geliştirecek çeşitli eğitimler alacaksınız. Tamam, faydalı ama kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz bence çok ama çok daha fazla önemli. Güzel sanatlarda okuyup da hiçbir şey üretmeyen insanlar da tanıyorum. Hiç güzel sanatlar okumamış fakat kendini mükemmel bir şekilde geliştirmiş, ortaya çok güzel işler koyan kişiler de tanıyorum. Yani söylemiş olduğum gibi olay birazcık sizde bitiyor. Kendinize yapacağınız yatırımlarla ortaya güzel işler çıkıyor. Öncelik bu güzel iş çıkarmak, bir şeyler üretmek olduktan sonra olayın ekonomik kısmı bence ilerleyen süreçte tamamlanıyor. Ee, doğal olarak aslında konuya bağlantılı ama Pek çok kişinin YouTube'a mesela iş amacıyla başlayıp ben para kazanacağım YouTube'dan diye başladığı için YouTube'da başarılı olamıyor. Çünkü öncelik para olunca motivasyon da para oluyor. Doğal olarak da işte para kazanamayınca bütün motivasyonu kaçıyor. Mesela benim motivasyonum hiçbir zaman para olmadı. Motivasyonum ortaya güzel bir şeyler üreteyim, yeni bir şeyler üreteyim olduğu için yüksek ihtimalle bu kadar uzun süredir bu işi yapabiliyorum. Çünkü ya aslında bu birazcık işte motivasyonun içten olmasıyla da alakalı. Yani kendi kendinizi motive etmeniz lazım. Mutlu olduğunuz şeyi keşfetmeniz lazım. Mesela ben yeni şeyler denemeyi sürekli seviyorum işte. Teknoloji videoları çekiyorum. Kişisel gelişim üzerine, yani kendimizi geliştirmek üzerine farklı içerikler üretiyorum. Fotoğraf, video olsun. İlerleyen süreçte eminim ki daha farklı içerikler de gelecek. İşte bu güzel olan şey, beni mutlu eden şey bu olduğu için YouTube'dayım. Şimdi şöyle bir yanılgı var. Herkes bunu düşünüyor. Bence bu tamamen yanlış. Örneğin bir kişi işte YouTube'a başlamayı düşünüyor ve YouTube'da bir video paylaşacağım, milyonlar izleneceğim ve bundan sonra her videom milyon izlenecek diye bir düşünce var. Bu tamamen ama tamamen yanlış. Çünkü bizim e, bu durum şunun için geçerli. Eğer ki bir müzisyensen evet tanınırsın, insanlar seni sever vesaire ama standart bir YouTuber'ın sürekli izlenebilecek, sevilecek içerikler üretmesi gerekiyor. Yani bu varılan, YouTuber olmak varılan yer değil ya da YouTube'da başarı varılan bir yer değil. Bu yolculuğun ta kendisi. Yani bizim sürekli bir şekilde içerik üretmemiz gerekiyor ki e, bu yolculuk daha güzel bir şekilde gitsin. Doğal olarak e, atlanılan konunun bu olduğunu düşünüyorum. Ki konuyu aslında gayet net bir şekilde de özetledi. O sebeple de üretmekten keyif alacağınız içerikler bulmanız çok ama çok önemli. Böylece uzun vadede daha başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir soru var. Planlı yaşam, zamanı verimli kullanmak gibi konularda daha fazla video gelsin demiş. Açıkçası bu tarz videolar üretmeyi ben de çok seviyorum. Çünkü bu tarz videoları üretirken ben de bir şeyler öğreniyorum ve bana da faydalı oluyor. Doğal olarak aslında kanalda yayınladığım dijital minimalizm videoları gibi çeşitli videolarda bunu kapsıyor. Zaten biraz önce de söylediğim gibi kanalı böldüğüm zaman eğitim içeriklerine bu tarz kendimizi geliştirebileceğimiz içeriklere de ağırlık vermeyi planlıyorum. Yani bu tarz videolar gelecek. Olayın özetinde böyle bir talebin olması da beni mutlu etti açıkçası. Fotoğraf ile ilgilenmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ne yapmalıyım?
Aslında bu soruyu sorduğuna göre fotoğraf ile ilgilenmeye başlamışsın. Çünkü bu merak tetiklenmiş, işte bunu nereden arayacağını aramaya başlamışsın. Doğal olarak bence ilk adım atılmış diye düşünüyorum. Sonraki adımda bol bol fotoğraf çekmek, bu alanda kendini geliştirmek. Aslında birazcık olay sende bitiyor diye düşünüyorum. Ki daha somut bir örnek verecek olursak, burada aslında bol bol fotoğraf çekmeni öneririm. Ne kadar çok fotoğraf çekersen hatalarını daha çok görürsün. Böyle çok klişe konuşmak istemiyorum ama açıkçası bol bol kendini geliştirmen gerekiyor. Bazen fotoğrafın dışına çıkman gerekiyor. Doğal olarak gözünü geliştirmen, kendini geliştirmen, işte fotoğraf düzenlemeyi öğrenmen, pratik yapman gibi pek çok unsur var. Bunlardan birisi ise temel düzeyde temel bilgileri öğrenmek. Mesela işte enstantane nedir, diyafram nedir, işte bu tarz veriler. Bunları öğrenirsen de kesinlikle faydasını göreceksin. Hatta bunları öğrenmeni de kesinlikle tavsiye ediyorum. Böylece ilk aşamayı oluşturarak adım adım ilerlemeni tavsiye ederim. Ayrıca kanaldaki videoları da izleyebilirsin. Faydalı olacaktır. Bir diğer soruya bakacak olursak MacBook ile ilgili video demiş. Aslında şöyle bir şey var. Bu deprem olmadan önce MacBook ile alakalı bir video hazırlıyordum. Hatta montajını da yapmaya başlamıştım. Ama malum olay yüzünden bir süre İzmir'in dışına çıkmaya karar verdik. O sebeple de video kaldı. Bu arada biraz rüzgar geliyor farkındayım ama yapacak çok da bir şey yok burada. Doğal olarak MacBook ile alakalı video gelecek. Hatta kesin gelecek, hatta fazlaca gelecek. Ee, geçmiş olsun mesajı atanlar var. Bunun için de çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten anlamı büyük. Bu deprem değil aslında, deprem psikolojisi insanı korkutuyor. Bu arada etrafta şu an müthiş bir ışık var. Şöyle göstereceğim. Yazıyorum fakat hiçbirine cevap alamadım demiş. Sanırım şu an cevap olacaktı ama soru yok. Ee, eğer ki Instagram'dan özel mesaj attıysam bunu görmemiş olabilirim. Yüksek ihtimalle görmedim de. Ya da mail atmanı burada tavsiye ederim. Yüksek ihtimalle geç de olsa maillere dönüş yapmaya çalışıyorum. Bazen atlananlar, aradan kaçanlar olabiliyor. Bunun için eğer ki onlardan biri ise kusura bakma. Tekrar mail atarsan yüksek ihtimalle en kısa sürede dönüş yaparım, yapmaya çalışırım. Bu şekilde biraz yetişmem mümkün olmayabiliyor ya da gözden kaçabiliyor. Kusura bakmayın. Aslında burada göstermek istediğim bayağı bir yer vardı ama zaman yetmedi, gün battı derken umarım ki sizlerin keyifleri iyidir, her şey yolundadır. Şu anda Priene'deyim. Biraz önce de gördüğünüz gibi konuşmuştuk.
Önümüzdeki süreçte çok güzel içerikler gelecek. Her şey yolunda olacak. Keyifler yerinde olacak. Böylece güzel günler de bizi bekliyor. iki bin yirmi biraz sıkıntılıydı ama iki bin yirmi birden ümitliyim. Öyleyse şöyle güzel bir manzarayla, bu arada güzel manzara dedim ama şimdi şöyle bir şey var. Tam çeviriyorum. Çevirdiğimde ortada ne var? Yani şimdi tam olarak manzaranın ortasına uyarıyı koyunca biraz olmuyor sanki. Olsun. Keyifler iyi olsun.